Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten herkese hayırlı, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum. Güzel bir çekiliş videomuz var. Öncelikle sizler için bu tesbih kültürünü yaşatmak için, sizlerin kandırılmasını, dolandırılmasını engellemek için, sizlere bilgi verebilmek için YouTube'da bu videoları çekiyorum. Hatalarım oluyorsa affola şimdiden. Bugün bir çekiliş videomuz var. Onunla ilgili bir bilgim olacak. Şöyle harika bir tesbih var ortada. Bunu bir kişiye vereceğiz arkadaşlar. Şöyle tesbihimizi hemen inceleyelim. Tesbihin imamesi tamamen işçilikli, el yapımı arkadaşlar. El emeği, göz nuru. Her tarafı 925 ayar gümüş arkadaşlar. Şu tarafı da gümüş püskül arkadaşlar. Sıkma kehribar denilen bakalit malzeme gerçek ismi. Hareli, yoğun hareler var içinde ve vişne tonlarında. Şurada da ustanın imza mührü var arkadaşlar. Harika bir tesbih. Kısacası çok beğeneceksiniz. Delikleri de büyük. İpini değiştireceğiz arkadaşlar bunu. İp değişimi ve bakımlarını yapacağım ben bunun. Harika bir tesbih. Büyük bir tesbih biraz. Yadigarlık benden size hatıra kalsın. Bu çekilişi kazanan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Nasıl katılacaksınız? Çekilişle ilgili hemen kısaca bahsedeyim. Hızlıca arkadaşlar. Bu güzel tespihi kazanmak istiyorsanız öncelikle kanalımıza abone oluyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Yorumlar bölümüne kaç arkadaş getirip abone ederseniz getirdiğiniz kişi sayısınca isminiz çekilişte yazılacak. Kişi getirdiyseniz bir defa, 10 defa getirdiyseniz 10 defa. Kanalımıza abone ettirdiğiniz kişileri lütfen yorumlar bölümüne yazın arkadaşlar. Şunu şunu abone ettirdim diye. Kaç kişi abone ettirirseniz o kadar şansınız olacak. Ama ben şöyle bir inisiyatif kullanıyorum. Sadece tesbih çekilişi videosu olduğunda değil, beni sürekli destekleyen arkadaşların isimlerini daha fazla yazacağım bu çekilişte. Çünkü onlar sadece tesbih çekilişi olduğunda değil, sürekli Allah razı olsun destekliyorlar. O yüzden ben de bir inisiyatifimi kullanarak onları fazla yine yazacağım. İnşallah hak eden ve isteyen birine çıkar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.